Bugün Minecraft'ın zorlu buzul dünyasında hayatta kalmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi etrafımda sadece buz ve kar var. Ne ağaç var ne yiyecek. Odun bulmak için madene inip mineshaft bulmam lazım. Yemek bulmak zaten tam bir kabus. Üstelik soğuktan korunmak için bir barınak da yapmam gerekiyor. Eğer videoyu beğenip kanalıma abone olduysan videoya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi etraf sadece buzlarla kaplı. Ne ağaç var ne yemek var. O yüzden mecburen madene inmemiz gerekiyor. O zaman hemen madene inelim. Şurada bir maden görmüştüm ben. Ama şuradan biraz toprak almam lazım çünkü madende lazım olabilir. Evet, şöyle bir yirmi beş tane toprak topladım ve hemen şu madenden giriyorum. Umarım mineshaft bulabiliriz. Çünkü başka çaremiz yok yani. O üç tane creeper var. Neyse, buraya geç. Onlarla savaşabilecek aletim de yok maalesef, o yüzden hızlı hızlı bulmam lazım. Ve şurada var. Ve bu bizi gördü. Evet, kaç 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 kaç. Şu odunu aldık mı? Tamamdır. Şöyle daha ileriden alacağım da şunlar gelmesin. Evet, bayağı şanslıyız. Direkt bulduk. Gider misin? Aa, zıplayamıyorum da. Aslında bunu öldürüp bunun etini yiyebiliriz. Evet, çürük et yiyeceğiz mecburen. Buna da bakmazsak iyi olur. Bir de seninle uğraşmayalım. Şimdilik şöyle alet yapabilecek kadar bir odun topladım. Şöyle şöyle bir kazma yapalım. Taş kazmaya başlayalım. Bir balta da yapsaydık keşke. Şöyle iki dakika. Niye ondan zombi eti düşmedi? Neyse, onunki bundan düştü herhalde, üç tane. Boşu boşuna bize balta yaptırdınız ya. Evet, şöyle taş aletlerimizi de yaptık. Şimdi şu demirleri bir toplayalım. Bir tane var, şurada da var. Ha, yine zombi. Tamam, yemek. Zombi demek yemek demek. Mecbur çürük et yiyeceğiz. Hmm, şu kömürü toplayayım, sonra şu mineshaft'in içine bir bakalım. Sandık falan çıkarsa güzel olur. Evet, şimdilik şöyle bir yirmi dokuz tane de kömür topladım. Bu bize şimdilik yeter. Ama bu zombi eti hiç canımızı doldurmuyor. Biraz sıkıntı. Şu mineshaft'in içine bir gezelim. Sandık buluruz. Şunları alabiliriz aslında. Kılıç bir yapsaydık. Tahta yok gerçi. Şunu alalım. Bir kılıç yapalım. Şunlarla yatak yaparız. Kafam karıştı ha. Tamam. Kaç tane gerekiyor acaba yatak için? Hmm, on iki tane falan sanırım. dört tanesiyle galiba yün oluyordu. Bakalım. Evet, tamam. sekiz tane daha bulduk mu? Burası çıkmazmış. Bütün yemeğimizi de bitirdik. Artık zehirlenmememiz. Alıştık direkt ete. Şurası da var. Buradan da biraz fazla ses geliyor. Bir korkmadım değil. Aha, zombi gel bakalım.
E, sandık falan yok mu? Şunları toplayalım. Sen de öl. Ya yemek düşmedi. Ama burada bayağı bir demir var. Şunları hemen alalım. Bizim bayağı bir oduna da ihtiyacımız var barınak için. İlk önce bir gelişelim, onları sonra hallederiz. Şu suyu bloğum yok. Sen de gel. İki tane olmuş aslında, yeter bize. Tamam, yatak için yünümüzü topladık. Şurada sandık var. Hmm, demir çıktı, güzel. İsim etiketi. Meyve çıktı. Yeriz bunları. Aa, karpuz tohumu, bunu ekebiliriz. Kızıltaş. Gerek olmaz diye düşünüyorum. Şurada da sandık var. O golden apple çıktı. Güzel. Şu odun şeyleri, kömürleri alalım. Parlayan meyveleri alalım. O zombiler. Şu an size doğru gitmek istiyorum. Hiç bu kadar zombi isteyeceğim aklıma gelmezdi. Şöyle onlar gelemiyor, ben onları öldüreyim. Evet. Hayır, burada örümcek spawnları vardı. Şu demirleri de alalım. Biraz düzgün bir şeyler yiyelim. Bu da hiç doldurmuyor. Çürük et daha iyi dolduruyor. O bayağı sandık var burada. Altın da bulduk. Yemek sorunu için sadece karpuz tohumumuz var şu an. Karpuz tarlası yapabiliriz. Burada da sandık var. Demir, tamam, meyvelerden. Bu kadar meşaleyi ne yapacağız hiçbir fikrim yok ama alıyorum. Şu odunları da alalım. Biraz artık odun toplamaya başlayalım. Evet, şöyle bir otuz tane odun topladım. Evet, şuraya bakmaya devam edelim. Buraya geldik mi acaba? Şurada bir sandık var. Pancar tohumu. Aa, pancar tohumu alalım. Bal kabağı. Yine karpuz bulduk. Güzel. Meşaleleri de alalım. Base'imizi aydınlatırız. Şurada da sandık var. Büyülü kitap, deniz şansı iki. Yine karpuz tohumu bulduk. Güzel. Her yerde sandık var. Bu kadar sandık çıkıyor mu normal? Ekmek bulduk. Bir tane daha golden apple. Bal kabağı tohumu işimize yaramaz. Aha, şurada, şurada da sandık var. Kömür, golden apple. Üç tane golden apple'ımız oldu. Artık meşale almak istemiyorum. Evet, ben şimdi evimiz için odun toplayıp buradan çıkmak istiyorum artık. Bu nereye çıkıyor? Aa, öleceğim. Evet, koş koş koş, geri gir. Ölüyordum az kalsın. Oradan çıkabilirim ama buz tutmuş. Şansımı bir daha denemeli miyim? Aa. Evet, hadi kırıl.
Evet. Sonunda kurtuldum oradan. Şu kemiği alalım. Evet, şimdi bir yerde şu demirleri bir ısıtalım artık. Demir set olalım. Şöyle buraya yapabiliriz aslında base'imizi. Şöyle ortaya. Suyun üstüne. Evet ve taşımız yok. Biraz taş kazıp gelin bari, yemek ihtiyacımız var. Biraz. Düşmedi. Aa, niye düşmüyor bunlar? Zombi geliyor. Gider misiniz? Sıkıştırdı beni. Biraz taş toplayalım. Evin dışı içine taş kullanabilirim. Belki o yüzden fazla alacağım. Şuradan çıkalım. Nereye koymuştum? Ben şuraya koydum. Hemen iki fırın yapacağım. Şöyle siz artık ısınmaya başlayın. Şu olanla da bir kazma yapalım. Bir tane de kalkan yapmak istiyorum. Bu tahta bize yetmeyecek gibi. Mecbur yine ineceğiz. Şu taş kılıcı da atalım artık. Şunu da at. Ha, kayarak gidiyorlar. Aa, etrafı eriyor. Aslında şimdi şu tarlayı hemen şuraya yapabiliriz. Şöyle. Karpuz için boşluk bırakmamız gerekiyor. Şuraya doğru yapalım. Şöyle yapalım. Bu donmaması için galiba bunu koyunca donmuyordu. Şu tohumları alalım. Başka ne tohumumuz vardı? Pancar var. Şöyle kazalım. Islanıyorsunuz mu? Tamam. Şunları da şöyle. Başka da tohum yok. Sanırım gece oluyor, yatak yapalım. Bu tahta bize asla ev için yetmeyecek. Şu anlık uyuyamıyoruz. Şöyle ufaktan zırhımızı yapmaya başlayalım. Tamam, şu kalkanı da taktık mı? Biz bir, bir sürü meşale almıştık. Hatta şu etrafına çit çekebiliriz tarlanın. Şu yerleri de değiştirmek lazım. Çok kayıyor çünkü. Bu şekilde zor. Şöyle evimizin temellerini atabiliriz aslında. Kapıyı nereye yapsak? Bir şuraya yapabiliriz bir tek blok. Burayı kapatırız. Bu şekilde güzel bence. Şöyle yirmi beş yirmi altı tahtayla zeminini kapatabilir miyim? Şöyle koyalım. En azından temelimiz böyle. Hmm, demirler de ısınmış. Aa, meşale koydum diye buralar eriyor. Buranın etrafında bir şey yapmak lazım, toprak filan. Tavşan bulabilir miyiz acaba etraftan? Galiba tavşan oluyordu çünkü. Sonra da ev için malzeme toplarız.
Burada da bir giriş var. Tavşan, tavşan. Aramıyorken vardı, şimdi yok. Aradığımız için maalesef yoklar. Her yerde de bir maden girişi var. Şuradan girsem mineshaft'i tekrar bulabilir miyim acaba? Siz birbirinize ateş etsinize. Ateş edin ama ok değil. Hadi at okunu. Salın beni artık. Öleceğim. Hayır. Tamam. Hayır, bir dakika. Bir saniye bekler misiniz? Hayır hayır. Golden Apple yemek zorunda kaldım maalesef. Ya beni bir salın artık. Bu ne? Emilim mi? Niye öyle oldum? Gel bakalım. Aa, şurası. Peki biz burayı kaybedersek şöyle şunu koysam işaret olarak. Neyse ki zombilerden et düşüyor. Oo, hep creeper dolu burası. Neyse hepsini patlatabiliriz aslında. Böyle toplanın bakayım hepiniz. Bir sen eksiktin gerçekten. Artık gider misiniz? Odun toplayacağım. Böyle odun toplamak daha iyi tahtadan. En azından bundan dört tane çıkıyor. Keşke hepinizin et düşse bari bir işe yararsınız. Şu an bir creeper olsa çok iyi olurdu. Zombi saldırısına uğradım. Oha! İmdat! Arkamda köşesi. Heh, gel buraya, gel gel gel. Gel. Hadi bakalım. Evet, harikasın. Tamam, bir sürü etimiz var. Bence yemek sorununu çözdük. Evet, şöyle iki siteye yakın taş topladım. Karnımız da çok acıkmış, koşamıyoruz. Aa, bu ışık yapıyor. Şu çürük etlerden de yiyeceğim. Artık alışman lazım, hala zehirlenmemelisin bence. Nerede bizim harika base'imiz? Etrafı erimiş. Tarlamız bayağı büyümüş gerçekten. Hemen bir uyuyalım. Ve günaydın. Şimdi sen artık büyür müsün? Siz böyle büyüyorsunuz da siz niye büyümüyorsunuz? Şimdi biz evimizi yapalım. Hmm, şöyle.
Yüksek oldu. Şu tahtaları da koyalım hazır yukarıdayken. Evet, şöyle duvarları yükselttim. Şu içini hemen tahta yapalım. Tamam, şimdi çatısı kaldı. Çatısını hemen halledelim. Şu taştan yapmak istiyorum. Etrafını şu kadar yeter mi? Yetmez sanırım. Kırıldı diye de az oldu. Umarım yeter. Evet. İki taneyle yetmedi. Tamam. Şimdi kalanını da tahtadan yapacaktım zaten. Tamamdır. Şunları kıralım. Cam olarak şu meşaleleri bir koyalım da. Nereye koyalım? Şöyle koyalım. Şöyle. Çatıyı şöyle yapsak. Şöyle biraz, biraz süsleme. Güzel oldu bence bu, bu şekilde. Cam yerine şöyle yapmak istiyorum. Daha bir güzel durur bence. Şuraya da başka nerede cam vardı? Tam yetti. Bir de bir kapı yapalım şöyle. Şu kapıyı da koyalım. Şöyle bir yol yapsak aslında. Kaymasın. Şöyle taştan bir yol. Aa, karpuzumuz büyümüş. Evet, artık yemeğimiz var. Karpuz diyebiliriz. Evet, bir karpuzu anca doyduk. Bir tane pancarımız da olmuş. Pancarı yiyebiliyoruz mu? Acıktığım için bakamıyorum şu an. Biraz balık tutalım. Şurada. Bir de ondan önce bir evin içini düzelim. Yatağımız artık dışarıda kalmasın. Artık sıcak bir yerde yatacağız.
Şurayı mutfak gibi ayırdım. Ocakları buraya koyabiliriz. Yatağımızı şöyle pencere kenarına koyalım. Bir sandık yapalım birkaç tane. Şöyle başka ne koyabiliriz eve? Şöyle yalandan bir şeyler. <laughs> Güzel oldu bence ev. Yeterli. Şöyle eşyalarımızı da bırakalım. Demirimizi, ipimizi. Şunları şöyle koyalım. Bunları da bırak. Eti bırakma. Hala lazım maalesef bize biraz. Şu pancar kalsın. Tamamdır. Gece mi oluyor? Uyuyalım. Yeni evimizde. Neyse hava kararına kadar biz biraz balık tutalım. Gece oldu. Uyuyalım bir. Evet, pancarı da yedik. Karpuzlarımız da büyü- büyüyor. Bence biz çözdük yemek sorununu ve barınak sorunumuzu. Ama balık niye tutamıyorum ben anlamadım. Daha mı büyük olması lazım? Neyse tutamıyoruz herhalde, ben anlamadım. Buralarda böyle kaldı ama yapacak bir şey yok. Karpuzlar da büyüdü. Bence biz yemek sorununu ve barınak sorununu çözdük. O yüzden hayatta kaldık. Evet, videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Görüşürüz.